Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Bugün yataklarımızı temizleyelim. Daha temiz, daha hijyen hale nasıl getirebiliriz yataklarımızı? Ondan bahsedelim. Ben karbonat kullanacağım. Normal karbonat, markası fark etmez. Herhangi bir marka olabilir. Karbonatla mikropları öldüreceğiz. Çamaşır suyu yerine geçiyor karbonat bildiğiniz gibi. Çamaşır suyu kullanamadığımız yerlerde karbonat kullanıyoruz. Karbonat hem temizliyor hem de hijyen yapıyor. Çay süzgecimize veya herhangi bir süzgece karbonatımızı kaşıkla koyarak yatağımızın üzerine bu şekilde un eler gibi eliyoruz. Her tarafına karbonatın gelmesini sağlıyoruz. Karbonatın eşit şekilde her tarafa dağılmasını sağlıyoruz. Karbonatı dağıttıktan sonra en az yarım saat, bir saat kadar beklememiz gerekiyor. Eğer vaktiniz çok ise beş altı saat kadar da bekleyebilirsiniz. Karbonat yatağınızdaki mikropları alır, alarak hijyen yapacaktır. Beklemenin sonunda süpürgeyle süpüreceğiz. Fakat süpürgenin ucu eğer e, yatağınıza zarar verecek gibi ise uç kısmına bu şekilde bir tül çorap geçirebilirsiniz. Ben tül çorap geçirmek istedim böyle uç kısmının yatağıma zarar vermemesi için ve e, çorabımızın süpürgenin içerisine kaçmaması için de lastikle bu şekilde sıkıştırıyorum, çorabı tutturuyorum. Herhangi bir lastikle, paket lastiği olabilir, saç lastiği olabilir. Lastikle çorabımızı tutturduk ve yatağımıza zarar vermeden yatağımızı süpüreceğiz bu şekilde. Yatağımızın üzerindeki karbonatları temizleyeceğiz. Süpürgemizi çalıştırdık ve yatağımızın üzerini süpürüyoruz. Detaylı bir şekilde yatağımızı süpürelim. Süpürge tül çorabı içerisine çekecektir ama lastikle tutturduğumuz için çorap içerisine kaçmayacaktır. Süpürmeye devam edebiliriz. Yatağımızın her tarafını süpürelim. Bu arada karbonatlar da çorabımızda birikiyor. Daha ufak olan parçalar süpürgemize gidecektir.
Çorapta birikti. Şimdi ben onları göstereceğim. Çorabımızda birikmiş olan karbonatları göstermek istiyorum size. Rengi daha grileşti. Yatağımızın üzerindeki mikropları, tozları aldı. Daha gri bir renk aldı karbonatımız. Yatağımızı tamamen süpürdükten sonra diğer bir işleme geçeceğiz. Yatağımızı daha temiz hale getirmek için, daha hijyen hale getirmek için bir miktar su alıyoruz. Kasemizin altına bir havlu koyalım yatağımızın ıslanmaması için. Kasedeki suyun içerisine ben bir miktar yine karbonat ekleyeceğim ve sirke ekleyeceğim. Sirke istediğiniz sirke olabilir. Beyaz sirke kullanabilirsiniz. Elimde benim şu anda üzüm sirkesi vardı. iki kaşık üzüm sirkesi kullandım. Başka sirkelerde kullanabilirsiniz. Temizlikte beyaz sirke kullanmak daha mantıklıdır. Ama şu anda ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Ee, üzüm sirkesi de herhangi bir zarar vermez yatağımıza, rengine zarar vermez. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bezimizi ıslattık bu su ile ve yatağımızı silmeye başlıyoruz. Mikrofiber bir bezle yatağımızı siliyoruz. Bezimizi tekrar yıkayarak yatağımızı silmeye devam edelim. Her tarafını silelim yatağımızın. Baş kısmını da silebiliriz. Kenar kısımlarını da sileceğiz. Yatağımızın her tarafını sileceğiz. Hijyen hale getireceğiz. Yatağımızı sildikten sonra ıslak olacaktır yatağımız. Bunun için de bir püf noktası vereceğim. Pratik bir bilgi. Eğer havalar güzelse akşama kadar yatağımız kuruyacaktır. Pencereyi, kapıyı açık bırakarak yatağımızı kurutabiliriz. Bezimizi çok fazla sulu bırakmayalım. Bezimizi sıkarak kullanalım. Çok fazla ıslatmayalım yatağımızı. Yatağımızın yarıya yakınını sildik. Şimdi uç kısmını da silelim. Diğer yarısını.
Yatağımızın üzerinde birikmiş olan tozları, mikropları temizliyoruz. Yatağımızı bu şekilde siliyoruz. En az ayda bir kere silmemiz gerekiyor. Kış günlerinde silemezseniz eğer birkaç ayda bir en azından silin. Penye çarşaf kullanacağız. Yumuşak, lastikli çarşaf kullanacağız. Yatağımızın nemini alması için yatağımıza geçiriyoruz çarşafımızı. Lastiklerinden yatağımıza geçirdik her tarafını. Penye çarşaf nemi, ıslaklığı alacaktır. Diğer çarşaflar çok almaz ıslaklığı. Penye çarşaf kullanmalıyız yatağımızın ıslaklığını alması için. Çarşafımızı serdikten sonra üzerine herhangi bir ağırlık bindirerek de alabiliriz yatağımızın ıslaklığını. Elimizle bastırabiliriz veya herhangi bir merdane ile, oklavayla da vurarak yatağımızın ıslaklığını bu şekilde alabiliriz. Yatağın ıslaklığı çarşafa geçecektir. İlk ıslaklığında bu şekilde yatağımızın ıslaklığını alırsak eğer kuruması kolaylaşacaktır. Daha çabuk kuruyacaktır. Yatağın her tarafına bu işlemi uyguladıktan sonra çarşafımızı alabiliriz. Ve camları, kapıları açalım ve yatağımızı kurutalım. Yatağımız kullanıma hazırdır. Videolarımı beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere.